Ya kusura bakma benim yüzümden oldu. Ya kaldınız? Ay var bunlar o gün soruyu sorma. Cemal değil. Dilekciğim, sildin alırım ama evini sildim. Yine <laughs> bir gün başlıyor ama bilmem ne yapsam. Bağırsam çağırsam yetmiyor Yeniden doğursam iyiyim ben sadece biraz safım galiba. Bile bile düştüm hayatın eline. Çocuğu aldırdığını söylemiş. Yalan tamam. söyleme. Sus. Sus! Evliyim ve çok öfkeliyim. Kalbim kırık her şeyi silerim. İyi ki dostlarım var yanı başımda. Yine aslında bir yine her şey aynı mekan benim şimdi ayaktayım yine sonuçta Yine bir gün başlar Sen de bu evliliğe şahitlik ediyor Evet evet. Evet.

Baksana kim geliyor? Ah, Tarık bu kız. Tarık mı? Daha da yakışıklı olmuş. İyi akşamlar. Çok İyi akşamlar. Ne var ne yok. İyiyim teşekkürler. Görüşürüz. Nasılsınız? Sağ ol Faruk. Sen nasılsın? İyiyim teşekkür ederim. Çok iyi gördüm sizi. Sağ ol sen de öyle. Ne? Benimle dans etmek ister misin? Nasıl? Dans. Ya şey... Benim ablama bakmam gerekiyor da. Gel. Beraber buluruz. Görüşmek üzere. kadar sıkılmış görünüyordum ki gelip kurtarayım dedim. Sağ ol. Direk kusura bakma ben tanıyamadım seni. Önemli değil ya. Yani. Çiko değil mi? Yani onca yıl geçti tabii. Çiko? Ne haber? Sen işine bak abicim. işine bak. Eskiden de dangalaktı. Hala dangalak. Önemli değil ya. Nasıl önemli değil? O kadar önemli ki. O zamanlar sana yaptığımız şey çok, çok kötüydü. Hem aptalcaydı hem de acımasız. Dilek. Sadece bir iddia edin. Ben dahil bile değildim gerçekten. Ya bir şey çok merak ediyorum. Nereden biliyordunuz? Neyi? Beklerken o kadar gerileceğimi ve onca çikolatayı yiyeceğimi. Bilmiyorum. Bak sana az önce de söyledim. Aptalca bir çocukça bir iddiaydı. Ben daha iyi bile değildim. Sonradan daha iyi oldum. Eğer seni kırdıysam, üzdüysam gerçekten çok özür dilerim. Bu yüzden mi kaldırdın beni daha sonra? Hayır. Ha? Acıdığım için mi? Yalancısın Tarık Sönmez. Eğer bilmiyorsan söyleyeyim. Evli, mutlu ve çocukluyum ben. Eğer birini acıyacaksan da git kendini acı tamam mı? Peki. <laughs>